Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve huve hayrun nasirin ve mu'in. Evet, tüm ümmetin Gadir Hum bayramını tebrik ediyorum. Öyle bir bayram ki Resulullah buyuruyor: Yevme Gadir Hum efsele a'yadi ümmeti. Yani Gadir Hum bayramı diğer tüm bayramlardan daha faziletli ve daha üstün bir bayramdır. Ve ümmetim için diyor. Ve biz bu bayramı ümmet için tebrik etmemiz lazım. İdullahul Ekber tabiri de bazı rivayetlerde yer almış. Kur'an-ı Kerim'e biz baktığımızda Kur'an birçok destur ve emirleri bizimle paylaşmış ve bu destur ve emirlerden bir tanesi de çok enteresan, Allah'ın günlerinin yad edilmesi. وَذَكِّرْهُمْ بِاَيَّامِ اللّٰهِ. Allah'ın günlerini yad ediniz diyor. Bu öyle bir günler ki beşeriyetin ve belirli geçmişteki ümmetlerin hidayet ve nikmet noktasında bazı günlerin yad edilerek onlardan ibret alınması. Hidayet için yad bizden isteniyor. Bir ümmetin hidayetinde bazı önemli olaylar olmuştur ki bunu yad ederek, ihya ederek kendi hidayetinizde ne yapın? İstifade edin. Dolayısıyla biz de bu ayetin emri gereğince en güzel günlerin, en güzel layık olan günlerden bir tanesi de muhakkak Gadir Hum gününün yad edilmesi. Ve zekkirhum bi eyyamillah. Peki Gadir Hum nedir? Gadir Hum'un önemi ne? Neden Peygamber Efendimiz bugünü en önemli bayramlardan olarak bize tanıtmış? Evet, bugünün önemi birkaç cümleyle beyan edecek olursak bazı noktalar diyebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi Gadir Hum, yani Ehli Beyt'ten birisinin veli olarak tayin edilmesi. Gadir Hum yani 23 yıllık peygamberin çalışmış olduğu o tebliğ hayatında, ki bu hayat o kadar geniş alanı kapsıyor ki iktisat alanında, itikat, ideoloji, ailevi terbiyeti, dış siyaset, iç siyaset ve geniş, o kadar geniş alakalı birçok konularla alakalı konular, meseleler var ki peygamber 23 yıl boyunca çaba gösteriyor. Gadir Hum yani bu 23 yılın hidayet meşalesini Ehli Beyt'ten birine gösterildiği, takdim edildiği bir gün.
Bir masumun hidayet noktasında tüm bir çabası ve bir semeresi lazım ve son nokta lazım. Bu son nokta yani kendisinden sonra birinin gösterilmesi. Bir masumun elinden diğer bir masuma geçiş, yani rehberliğin, imametin ve velayetin geçiş günü. Gadir Hum onun için çok önemli. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle eğer ey peygamber bu işi yapmamış olursan 23 yıllık bu çalışman heba olur. Ve in lem tef'al fema bellagte risaletehu. Eğer sana nazil olanı beyan etmezsen, tebliğ ve iblağda bulunmazsan, ki bu Gadir Hum'da nazil olan bir ayet-i kerime, o 23 yıllık çaban yani risaletlik dönemin heva olur. Diyor ki fe in lem tef'al fema bellagte risaletehu. Risaletin ne olmuş olur? Yerine getirilmemiş olur. Yapılmamış olur. Bu vazife eksik kalmış olur. Evet, Gadir Hum yani hidayet noktasında aynı misyonu üstlenen birinin gösterilmesi. Gadir Hum peygamberi bir ilmin, peygamberi bir ismetin, peygamberi bir müdüriyetin gösterildiği bir gün. Gösterildiği bir gün. Bu hidayet meşalesinin teslim edildiği bir gün. Ümmet bir veliye sahipti. Bu veli Peygamber Efendimiz ki 23 yıl boyunca ümmetin rehberliğini, ümmetin her türlü hidayet noktasında ihtiyacını gidermeye çalıştı. Veliydi çünkü. Gadir Hum kendisinden sonra diğer bir velinin atanması, diğer bir velinin gösterilmesi, ümmete tanıtılması. Onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bugün noktayı tamamlayan son mesele, en önemli mesele, yani velayet konusu. Velayetle birlikte, imamet ve rehberiyetle birlikte İslam ümmeti ne yapmış oldu? Kendi rehberini görmüş ve tanımış oldu. Peygamberin hemen akabindeki rehber tanıtılmış oldu. Dolayısıyla yine inen ve nazil olan ayeti kerimelere baktığımızda el yevm ekmeltu lekum dinikum. Bugün dininiz size kamil oldu. Bugün dininiz ne oldu? Bir rehberiyet tayiniyle birlikte tamamıyla kemala erişmiş oldu.
Belki zihnimize şöyle bir soru gelebilir. Elbette Gadir Hum bahsi çok geniş bir bahs ve bu bahislerde değişik konular beyan edilebilir. Burada bir tek konuya değinmek istiyorum. Belki zihinlerde şu akla gelebilir. Nasıl olabilir peygamberin, nasıl olabilir Allahu Teala bir şahsı ümmet için tayin karar kılsın? Aynı zamanda Nebi de değil, Resul de değil, peygamber de değil. Peki bu nasıl olabilir? Böyle bir örneğimiz var mı Kur'an-ı Kerim'de? Evet, böyle bir örneğimiz var. Nebi ve Resul olmadığı halde peygamberin dilinden bir lider tayin ediliyor. Nedir bu? Talut ve Calut olayı. Bakara suresinin son ayetlerinde yer alan bu kıssa çok ibretlik bir kıssa. Birçok değişik konulara işaret edilip oradan ders alınacak bir kıssa. Evet, buradan önemli noktalara ben işaret edip meselemize dönmek istiyorum. Beni İsrail kavmi çekmiş olduğu bir takım sıkıntılardan dolayı peygamberlerine gider, bir komutan tayin etmelerini, bir lider tayin etmelerini talep ederler ki evet, biz bu sıkıntılardan kurtulmak için bize bir lider, birini göster ki biz çarpışalım, savaşalım ve özgürlüğümüzü ve sıkıntılarımızı ne yapalım? Giderelim. Evet, önemli noktalar nedir ayet-i kerimede? İb'es lena meliken nuqatil fi sebilillah. Biz Allah yolunda, Allah rızası için çarpışmada bize bir lider karar kıl. Peygamberlerine gidiyorlar Beni İsrail. Bu Hz. Musa'dan sonraki bir dönem. Peygamberlerine gidiyorlar ve diyorlar ki bize çarpışacağımız, savaşacağımız bir lider, bir komutan tayin et ki bu meşakkatten, bu mihnetli, kötü ortamdan kurtulalım. Tabi ayetin devamı var. Eğer göstermezsem, gösterip de kabul etmezseniz nasıl olur gibisinden konuşmalar var. Nebi ile ve o Beni İsrail'in önde gelenleri toplanıyorlar ve o konuşmaları yer veren bir ayeti kerime. Devamında konumuzla alakalı yeri ben söylüyorum. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ. Bu nebileri Allah katında istekte bulunuyor, duada bulunuyor, münacatta bulunuyor ve kabul oluyor. Ayeti kerime şöyle. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ. Nebileri buyurdu ki o kavmine, Onlara İnnallâhe kad ba'ase lekum Talûte meliken. Allah sizler için Talut'u melik olarak, lider olarak, önder olarak diyor ki seçti ve karar kıldı. Bakın, bir nebinin dilinden, Resul'ün dilinden Allah'ın seçimiyle birlikte bir önder ve lider karar kılınıyor. Ve gâle lehum nebiyyuhum innallaha kad ba'ase lekum et-Talut. Talut'u diyor sizlere ne karar kıldı? Melik, meliken, lider, önder, o düşmanla savaşıp kazanabileceğiniz bir komutan sizlere diyor ki Allahu Teala karar kıldı. Yine aynı ayeti kerime ve ilerisinde innallâhe istafahu aleykum. Allah sizler için seçti onu diyor. Bakın tabirler çok net. Yani peygamberin dilinden Allah'ın istemiş olduğu bir şahsiyet ve Nebi ve Resul da değil, bir lider konumunda. Evet, Gadir Hum da aynı şekilde peygamberin dilinden Allah'ın emriyle tayin karar kılmasıyla bu ümmete bir lider, bir şahsiyet ki peygamberi sıfat onda mevcut. Yani ismet sıfatı ve ilim, irfan en uç noktada ki tüm bunlara haiz olan bir şahsiyeti Gadir Hum'da Peygamber Efendimiz tüm bu ümmete gösteriyor. Allahu Teala inşallah bu Gadir Hum bayramını tüm ümmete hayırlı ve mübarek karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.